Merhaba ParlaClub. Bugün sizlere çekim yasasını sollayacak bir teknik olan varsayım yasasını anlatacağım. Aslında çekim yasası çoktan eskidi ve şu anda benim de sizlere anlattığım şeyler varsayım yasası ile ilgili. Bugün sizlere çekim yasasından çok daha etkili, 10 kat etkili olduğu söylenen varsayım yasasını anlatacağım. Aslında varsayım yasası yurt dışında oldukça konuşulan ve bilinen bir mevzu. Çekim yasası ise çoktan eskidi. Benim de videolarımda anlattığım çoğu teknik varsayım yasası ile ilgili. Ancak ülkemizde çok bilinmediği için çekim yasası olarak anlatıyordum. Yine de yorumlarda varsayım yasasını da anlatır mısın diye çok istek geldi. Ama artık bilmeyenler için varsayım yasasını öğrenmenin vakti geldi. Varsayım yasası da çekim yasası gibi içsel arzularınızı tezahür ettirmek için ruh halinizi olumlu yönde etkilemeyi anlatan bir yasa. Aslında bir yaşam biçimi. Varsayım yasasından ilk olarak Neville Goddard bahsediyor ve bir sürü kitap yazıyor. Bu kitaplarında anlattığı başka bir sürü konu var ama varsayım yasası inanılmaz tutmuş ve sonrasında patlamış bir konu. Çekim yasasıyla çok benziyor ama aslında çok farklı kavramlar. Varsayım yasasının temel olarak anlattığı şeyler inancınızla ilgili. Mesela çekim yasasında hayatınıza harika bir erkek veya kadın çekmek istiyorsunuz. Onu istiyorsunuz. Evrenden. Ancak olaya varsayım yasasında baktığımızda eğer siz karşınıza bu kişinin çıkacağını varsaymıyor, farz etmiyor, inanmıyorsanız ne kadar çektiğinizin hiçbir anlamı yok. Aslında hayatınızda gerçekleşen her şey gerçekleşeceğini ve gerçekleştiğini varsaydığınız şeyler. Genelde herkes bunu radyo frekansı olarak anlatıyor. Biliyorsunuz bilimde enerji yoktan var edilemez, vardan yok edilemez. Enerji sadece dönüştürülebilir. Ve varsayım yasasına göre siz kendinizi dönüştürüyorsunuz. Kendi frekansınızı değiştiriyorsunuz ve kendi frekansınızı değiştirdiğinizde otomatik olarak karşınıza yeni frekansınızdaki radyo kanalı çıkıyor. Yani siz eski frekansınızda bir şeyleri çekmeye çalıştıkça istediğiniz kadar radyonun kafasına kafasına vurun, o kanal açılmaz. Frekanslarla oynamanız gerekiyor. Ben bu olayı en çok hayat hikayesi olarak anlatmayı seviyorum. Arzuladığınız, istediğiniz bir sürü şey var ama sizin hayat hikayeniz ne? Yani arzuladığınız şeyler sizin hayat hikayenizle uyuşuyor mu? Nedir hayat hikayesi? Mesela kendinizle ilgili ne anlatıyorsunuz? Parlar kötü bir ailede doğdu, kötü şartlarda yaşadı, şansı hiç yaver gitmedi. Allah'tan kariyerinde başarılıydı, zekiydi ama erkekler konusunda yüzü hiç gülmedi. Mi? Her zaman şansı yaver gitti. Zeki, başarılıydı. Hayatında başına gelen tüm zorlukları gücüyle aşabildi. Hep dört ayak üzerine düşen bir kızdı. Çeşit çeşit hikayeler anlatabilirsiniz kendinizle ilgili. Bunlar sizin hayat hikayenizdir. Nasıl başladınız ve yolunuz hangi doğrultuda ilerliyor? Eğer sizin hayatınıza çekmeye çalıştığınız şeyler bu hayat hikayenizle, yani inançlarınızla, yani hayatınızla ilgili varsayımlarınızla uymuyorsa onları çekmeniz mümkün değil.
Varsayım yasası zaten çekmediğinizi söyler. Zaten çekmeye çalıştığınız o şeyler var ya, onların var olduğunu söyler. Yani yine radyo frekansı gibi düşünebilirsiniz. O radyo frekansı zaten orada var. Sadece siz o kanalı çeviriyorsunuz. Yine çekim yasası evrenden bir şeyler istediğinizi söylerken varsayım yasası zaten evrende bir olduğunu, evrenin senin içinde olduğunu ve kanalı değiştirenin, sana bunları verenin ve yaşatanın sen olduğunu söyler. Bir şeyleri nasıl değerlendirdiğin önemlidir burada. Sen hayatına harika bir kadın çekmek istiyorsun. Ama o harika kadının seni beğeneceğinden emin değilsin. Şu ana kadar yaşadığın ilişkilerde harika bir kadın veya erkek bulamadın. Hayalindeki gibi harika bir insanın olmadığını düşünüyorsun. Bu gibi varsayımlar kendini ne kadar çok o kişiyle hayal edersen et, o kişinin karşına çıkmamasına veya çıksa dahi inancın azaldığı anda hayatından geri gitmesine sebep olacak. Bu yüzden aynı çekim yasası çalışmaları aynı eforla, aynı çalışmayla iki insanda farklı sonuçlar yaratıyor. İkisi de eşit seviyede çekiyorlar ama ikisinin de hayat hikayeleri, daha doğrusu hayat hikayelerine olan inançları ve hayatlarıyla ilgili varsayımları farklı. Yani evet, çekim yasası pozitif düşün, pozitif çek derken ya sen içten içe pozitifin olmasını beklemiyorsan? Yani varsayım yasasında kendinize şunu sormanız gerekiyor. Neyin doğru olduğunu sanıyorsun? Neyin olmasını bekliyorsun? Neyin doğru olmasını bekliyorsun? Evet, şu ana kadar hayat hikayen oluştu. Ama bundan sonraki hayat hikayeni nasıl oluşturacaksın? İnandıkların hayat hikayeni oluşturacak. Varsayımların yeni bir şey yaratmayacak. Varsayımların olan bir şeyi yaşamanı sağlayacak. Neville Goddard varsayım yasası ile ilgili şöyle söylüyor. Onu etkinleştirmek için içinde olmalısın. Bu ne demek? Yeni bir radyo frekansı açmak için o frekansta olmanız gerektiğini söylemiştim. Yeni bir olay yaşamanız için de o duygu içinde olmanız gerekiyor. Kitaplarında sürekli aynı şeyden bahsediyor. Hayal gücü, imajine etmenin gücü. Gördüğünüz şeyleri yaşarsınız diyor. Hatta bu konuyla ilgili çok ünlü bir deneyi var, merdiven deneyi. Sürekli olarak geceleri kendinizi bir merdiven tutarken hayal ediyorsunuz ve sürekli olarak kendinize merdivene tırmanmayacağım, merdivene çıkmayacağım diyorsunuz. Gün içerisinde bir kağıda merdivene çıkmayacağım, merdivene tırmanmayacağım yazıyorsunuz. Kendinizi bir merdivene tırmanmamaya koşulluyorsunuz. Bunu 3-4 gün yapın deniyor ve ilginç bir şekilde bu deneyi uygulayan çoğu kişi bir hafta içerisinde kendilerini sebepsiz bir yere günlük hayatlarında bir merdivene çıkmak zorunda buluyorlar. Bunu yaşayan çok insan var ve ben de bununla ilgili bir deney yaptım. Gece yatarken düşündüm. Merdivene tırmanmayacağım, merdivene tırmanmayacağım. Sadece bir gece yaptım ve sabah erken kalktığımda neden bilmiyorum, daha gözümü açmadan telefonumu elime aldım. Herhangi bir videoya tıkladım, videoyu ileri sardım. Ve biliyorsunuz ben Tuncay Yeşilpınar'ı takip ediyorum ve seviyorum. Onun reklamını da bayağı yapıyorum. Hiç farkında değildir ama videosunda tam olarak merdivene tırmanmama tekniğini anlatıyordu. O videoyu henüz izlemedim. Ancak gece en son hayal ettiğim şey bu ve sabah kalkar kalkmaz bilinçaltım beni bir şekilde daha gözümü açmadan o videoyu açıp o saniyesini ilerletmeye doğru itti.
Kim bilir, belki devam edersem gerçekten bir merdivenden çıkmam gerekebilir. Eğer çıkarsam size söyleyeceğim. Bu çok ilginç çünkü tırmanmayacağım diyorsunuz, yapmayacağım diyorsunuz. Ama hayal gücünüz, o görüntüler çekimi yaratan şey. Özellikle eski videolarımda bahsetmiştim. Pozitif düşünce negatif düşünceden daha güçlüdür. Hayır, böyle bir şey yok. Tam tersi, negatif düşünceler çoğu zaman daha baskın olabilirler. Siz merdivene tırmanmayacağım dedikçe onu daha çok hisle besliyorsunuz. Ve hisler gerçekliği yaratıyor. Zaten günlük hayatta da öyle değil midir? Hislerinize göre hayatınızda iyi veya kötü şeyler olacağını varsayarsınız. Mutlu bir şekilde şükran dolu uyanırsanız o gün iyi şeyler olacağını varsayarsınız. Ama elbette bu varsayım konusu, farz etme konusu çok daha derin. Çünkü işin içerisinde bilinçaltınız var ve bilinçaltınızın varsaydıkları çok geniş. Neville Goddard bununla ilgili diyor ki temiz ve açık bir ruh halinde olun. Yani meditasyon, nefes çalışmaları, beyninizi dingin, sakin tuttuğunuzda o tüm kafa karışıklıkları uçar gider. Bilinçaltınızın size yollamaya çalıştığı negatif bilgiler sonuçta şu anki düşünce yapınızda var olamayacaklar. Temiz bir bilinç halinde olduğunuzda gerçekten de artık yeni varsayabileceğiniz şeyleri kendiniz bilinçli olarak seçebileceksiniz. İkinci olarak pozitif olmanız söyleniyor. Çünkü pozitif olduğunuzda pozitif şeyler olacağını varsayarsınız. Üçüncüsü, ne istediğinizi bilmeniz gerekiyor. Çünkü o şeyin gerçekliğini yaratan sizin imajine etme gücünüz ve bilmeniz. Daha doğrusu şöyle bir üçlüden bahsedelim. Hayalini kurabilmek, imajine edebilmek ve inanmak. Aynı zamanda dediğim gibi duygular önemli. Yani sadece gözünüzün önünde görmek değil, o duyguyu da hissetmek önemli. Frekansı yaratan şey duygular. Bu yüzden yine şöyle söyleniyor. Duygu varsayımdaki gizli güçtür. Son videomda çekim yasasını 7/24 uygulamaktan bahsederken aslında tam bundan bahsettim. Günlük hayatta tam olarak o hayalinize kavuşmuş olduğunuzu varsayarak kendinizi şekillendirip yaşamak. Neville Goddard da kitaplarında hep aynısını söyler. Arzularınız çoktan gerçek olmuş gibi davranın. Yani çekim yasasında bile çekim yasası ile ilgili neye inanıyorsun? Çekim yasasının zor ya da yavaş işlediğini mi, kolay ve eğlenceli gerçekleştiğine mi inanıyorsun? Çekim yasasının nasıl bir şey olduğunu varsayıyorsun? Çekim yasası ile ilgili varsayımın varsayım yasasını çalıştırarak çekim yasasının işleyişini etkilemiş olacak. Ama dediğim gibi çekim yasası aslında bu işe yeni başlayanların kullandığı bir yöntemken varsayım yasası çok daha ilerisi. Adı üstünde yani varsayım yasası. Bu videonun karşına çıkması senin için ne anlam ifade ediyor? Bu videoyu senin çektiğinin farkında mısın? Bu videonun sadece bir genel kültür bilgisi olacağını mı varsayıyorsun? Yoksa bu videonun gerçekten senin hayatında değişiklikler yaratman için bir mesaj verdiğini mi? Sadece bu videoyu izlerken bile varsayımların senin hayatının geri kalanındaki hikayeni belirleyebilir. Gerçekten bu anlattıklarımdan çok daha derin ve güzel bir konu. Dediğim gibi bir hayat felsefesi.
Ama merak etmeyin, ben size videolarımda çekim yasası, varsayım yasası ve diğer bahsedeceğim yasaları harmanlayarak çalışmalar sunmaya çalışıyorum. Bu yüzden aslında çekim yasası ne ya bana kısaca anlat dediğinde anlatılacak bir şey değil. Bu yüzden bununla ilgili bir sürü kitap var. Varsayım yasası bilimi, edebiyatı, her şeyi, tüm yaşantınızı şekillendiren bir konu. Bugün herkesi şunu düşünmeye davet ediyorum. Senin hayat hikayen ne? Senin kendinle ilgili algıların ne? Şu anda hayatında ne olduğunu ve ne olacağını zannediyorsun. Ne olmasını istiyorsun değil, ne olacağına inanıyorsun. Oturup meditasyon yaparken değil, günlük hayatında geleceğinle ilgili kafanda beliren senaryolar ne? Bence bu sorulara cevap vermek hepimiz için bir uyanış olacak. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen videomu beğenin, abone olun ve yorum yapın. Şu ana kadar yaşadığınız tüm geçmiş iyi veya kötü hayat hikayelerinizin sizin muhteşem geleceğinizi yaratması dileğiyle. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşça kal ParlaClub.